Hanımefendiler ve beyefendiler, merhaba, ben Nero ve sizi bugünkü konuğumuzla tanıştırayım. İşte karşınızda Overwatch. Blizzard Entertainment'ın 2016 yılında çıkartmış olduğu 3 farklı sınıfın farklı oyun modlarında oyuncuların 5v5 birbirine it dalaşı düzenlediği bir oyunudur. 2016 yılında en iyi oyun ödülünü alıp bünyesinde farklı oynanış modları sunan, güzel karakter tasarımlarına sahip ve çoğunun farklı gameplayleri bulunan bu oyun günümüzde eski popülerliğini yitirmiş olsa da hala sevenleriyle birlikte ayakta kalmayı sürdürebiliyor. Böyle bir oyun nasıl oluyor da bu hale geldi diye soracak olursanız size sadece tek bir karakter göstereceğim. Aha da bu deli. Neden diye sormaktansa araştırabilirsiniz. Bu videoda böyle bir bilgiye yer veremeyeceğim. Peki Overwatch nedir diye soracak olursanız size tek bir nefeste özetleyebilirim. Şimdi birkaç adam birleşip diyor ki biz bir ekip kuralım, adına da Overwatch koyalım ve bizler tüm dünyaya barış sağlayalım ki herkes huzur içinde yaşayıp dursun. Ve bir de Blackwatch adında ayrı bir örgüt kuruyorlar. Başında da bu kuruculardan biri geçiyor. O örgüt daha karanlık işler ve yöntemlere başvuruyor. Zaman geçiyor, yaşanan bazı olaylarla birlikte Blackwatch'un da varlığı ve yaptığı işler ifşa olunca tüm dünya bunlara artık güvenmemeye başlıyor. Ardından Petras yasası ile örgüt dağılıp herkes farklı işlerle uğraşıyor. Kimisi emekli hayatı yaşıyor, kimisi suçlu olmuş, kimisi ise bütün gün muz yiyor. Ardından bu tüy olan arkadaşımız ekibi tekrar toplamak isteyip her yere bildirim yollar ve bu şekilde Overwatch tekrardan bir araya